Hayat.
Olimpist, Olimpist.
T T Net'ten indirimli internet isteyen herkese geliyor.
T T Net'te kampanya var uşağım dinle beni. T T Net'te kampanya var uşağım dinle beni. İnternetin fiyatı da yarı yarıya indi. İnternetin fiyatı da yarı yarıya indi.
Şimdi T T Net'te on ay boyunca internet yüzde elli indirimli. Sizi de bir T T Net satış noktasına bekliyoruz. T T Net'le her şey mümkün.
Kapris Gold Sarayı, Fatih Sultan Muhammed Han'ın fetihten önce otağını kurduğu Bayrampaşa'da tüm ihtişamıyla yükseliyor. Saray odalarımızdan on iki bin devre mülk satışını aştık. Teşekkürler Kapris dostları, teşekkürler Türkiye. Kapris Gold, Bayrampaşa, İstanbul.
Alvina, Alvina, her zaman masum. Alvina, Alvina, içten bir tebessüm. Alvina, Alvina, göz alıcı güzellik. Alvina.
Alvina'da indirim başladı.
Ev almak kolaylaşıyor. Emin Evim'in faizsiz sistemiyle peşinatınız olsun ya da olmasın taksitleri kendiniz belirleyerek üstelik ara ödeme yapmadan Türkiye'nin her yerinden beğendiğiniz evi alabilirsiniz. Hemen arayın, sizin de bir eviniz olsun. Emin Evim, ev almanın en kolay yolu. dört yüz kırk dört otuz altı kırk altı.
Lütfen dikkat. Siyonist İsrail'in bombaları sonucu şehit olanların ve yaralıların aileleri için acil kardeş aile aranmaktadır. Sizin Gazze'li bir kardeş aileniz var mı? Yardım Eli Derneği sıfır iki yüz on iki beş yüz kırk bir kırk sekiz çift sıfır yardım eli nokta org nokta tr.
Oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku.
Mekki Yayıncılık Türkiye'de bir ilke imza atıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nca onaylı Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır mealli orta boy on sekize yirmi beş ebatlarında gül kokulu renkli kelime mealli Kur'an-ı Kerim. Herkes Kur'an'ı anlayarak okusun, hediyeleşip dağıtsın diye bu özel gül kokulu renk renk kelime mealli Kur'an-ı Kerim'i tüm Türkiye'ye kargo ve K D V dahil sadece on beş nokta doksan liraya adresinize kadar ulaştırıyoruz. Sipariş hattı sıfır iki yüz on iki beş yüz yirmi iki sıfır beş yüz yirmi iki.
Özel tasarlanmış en son bilgisayar teknolojisi kullanılarak sade ve belirgin şekilde hazırlanmıştır. Kelime kelime renklendirildi, her Arapçaya karşılık gelen Türkçe mealindeki kelime aynı renklerde renklendirildi. Özel, göz yormayan birinci kalite şamua kağıda baskılı ve kolay okunabilen Arapça hattıyla. Diyanet onaylı orta boy, gül kokulu renkli kelime mealli Kur'an-ı Kerim kargo ve K D V dahil otuz beş lira değil, sadece on beş doksana adresinize teslim edilecek. Sipariş hattı sıfır iki yüz on iki beş yüz yirmi iki sıfır beş yüz yirmi iki. Kapıda teslimat ve kapıda ödeme kolaylığıyla. Toplu alımlarda özel indirimler.
Her yerde farklı tarzım, mağazam tektir.
Arsada şok kampanya. En iyi yatırım arsa.
Kısa zamanda zengin olmak istiyorsanız bize gelin, sizi de arsa sahibi yapalım. Yeşiliyle, deniziyle huzurlu bir yerleşim yeri olan İstanbul'un yeni ilçesi Arnavutköy'de üçüncü köprü yolu çevresinde beş yüz T L sabit taksitle hemen tapulu arsalar. Ahi Emlak.
sıfır iki yüz on iki beş yüz doksan yedi seksen altı elli.
Alman teknolojisi, yenilikçi Türk ruhu. Sirom, dünya yollarında Türk markası.
Başta Eyüp Sultan Camii, Fatih Camii, Edirne Selimiye Camii ve beş bin Cami referansıyla ısıtma uzmanı Eltek Mühendislik.
Hayatın vahiy ile inşası için Kur'ani Hayat. Abonelik için irtibat sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz bir otuz otuz. Kur'ani Hayat. Sanal gündemden gerçek gündeme.
Alman teknolojisi, yenilikçi Türk ruhu. Sirom, dünya yollarında Türk markası.
Aktif dağıtımdan Kur'an-ı Kerim üzerine yapılmış en kapsamlı çalışma. Dünyada bir ilk. Rahle boy beşli Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an-ı Kerim'de Arapça hat, Türkçe okuyuş, satır arası kelime meali, Kur'an-ı Kerim meali tam metni ve renkli tecvidi bir arada bulabilirsiniz. Arapça kelimenin altına Türkçe okuyuşlarının yazılmasıyla da artık harfleri karıştırmayacaksınız. Her Arapça kelimeye karşılık Türkçe anlamının o Arapça kelimenin altına yazılmasıyla çok daha kolay ve pratik bir şekilde bulabilirsiniz. Elmalılı Hamdi Yazır'ın en son sadeleştirilmiş mealinin tam metniyle Kur'an'ı daha iyi anlayacak ve yaşayacaksınız. Beşli Kur'an-ı Kerim'de tüm tecvid kaideleri tam on dört değişik renkte renklendirilerek Kur'an-ı Kerim'i anlamına uygun en doğru biçimde okuyabilirsiniz. Birbirinden muhteşem üç hediye de sizleri bekliyor. bir. Tamamı renkli, tecvidli Elifba namaz hocası, sureler ve dualar kitabı. iki. Kur'an ve Tecvid Öğreniyorum D V D seti.
üç. İşte sizlere her zaman her yerde dua etmeniz için titizlikle hazırlanmış orijinal Arapçası, Türkçe meali ve Arapçasının Türkçe okunuşu bir arada olan Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizden Dualar Kitabı. otuz lira değerindeki üç muhteşem hediyesiyle birlikte renklendirilmiş tecvidli Rahle Boy Kur'an-ı Kerim kargo ve K D V dahil sadece otuz dokuz lira. sıfır iki yüz on altı üç yüz otuz iki sıfır altı altmış.
Madison